Efendimiz Uhud savaşında istişare etti arkadaşlarıyla, ashabıyla. Kureyş üzerimize geliyor, savaş olacak, ne yapalım? Şehri içeriden mi müdafaa edelim, yoksa meydana çıkıp dışarıdan şehri müdafaa mı edelim? Dediler ki, ya Resulallah, Bedir'de üstün geldik, galip geldik. Onun sevgisi halen üzerimizde var, cesareti var. Çıkalım Kureyş müşriklerini Medine'nin dışında karşılayalım.
Kiliseye Allah melekler yollamış.
Peki dedi sevgili Peygamberimiz. Sonra bir araya geldiler, acaba dediler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir düşüncesi mi vardı ki bizimle? Bizimle istişare etti, kararımıza saygı gösterdi. Ve dediler ki ya Resulallah, sen herhalde içeride kalıp şehri içeriden savunmayı düşünüyorsun. Öyle düşünüyorum ama istişare neticesinde dışarıdan savaşarak müdafaa etme kararı çıktı, ben de buna uydum. Ya Resulallah, istersen senin dediğini yapalım. Hayır. Bir peygamber miğferini, zırhını, kılıcını kuşandı mı artık daha geriye dönmez. Komutan önde cesurdu, ashab-ı kiram efendilerimiz de arkasından geldiler, mücadele ettiler. Ufak aksaklıklarla neticede yine de bir imtihan vesilesidir. Uhud'da yetmiş şehit verildi ama birçok kazanım gerçekleşti. Akabinde Hendek, sevgili Peygamberimiz asla korkmadı. Cesurca teçhizatıyla, okuyla, kılıcıyla, miğferiyle, zırhıyla, bütün varlığıyla zalimin karşısına çıktı dikildi. Müslümana bu yakışır. İşte biz bunları örnek almamız gerekirken kıymetli kardeşlerim, daha çok uzak değil, yüz sene evvelinde dedelerimizin cesaretini örnek almamız gerekirken maalesef zor bir durum içerisindeyiz. Rabbimiz Teala inananlara sahip oldukları cesareti göstermeyi, dünyaya geçmişte olduğu gibi merhametle, adaletle, insaniyetle hükmetmeyi nasip eylesin.
Amin.
Gazze'ye, Filistin'e, Kudüs'e en karib zamanda kurtuluş ve hürriyetler nasip eylesin.
Amin.
Rabbimiz Teala inananların eliyle o zalim Siyonistlerin kahrolduklarını görmeyi en kısa zamanda bizlere nasip eylesin.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha.
مش عارفة عشان أنا.